1 Temmuz Cuma, Bir Gün Gazetesi, Zafer Arapkirli, Jelibon Zaferler. Milletçe en vazgeçemediğimiz alışkanlıklarımızdan biridir çabuk gaza gelmek. Tam da bu yüzdendir ki siyasetçilerin hamasi tavırları ve nutuklarında bu özellik ustaca istismar ve bir çırpıda günlük politik ranta tahvil ediliverir. Şahsım rejiminin başı da Cumhuriyet tarihinin belki de bunu en iyi bilen ve hakkını teslim etmem lazım en iyi becereni olduğu için sık sık bu tür rant devşirmelere zemin hazırlayacak çıkışlarıyla ünlüdür. One minute diye bağırınca herkes tırsıp her istediğimizi kabul edecek zanneder çünkü. Sonradan kim bilir kaç yüz kez yola çıkış noktasından 180 derece çark etmesine, daha doğrusu çark etmek zorunda kalmasına rağmen o kolay ve ucuz ranttan bir türlü vazgeçemediği için de hiç ders almadan aynı alışkanlığını sürdürüyor. Artık gayet iyi tanıdığımız için ve meselelere yandaş besleme gözlüklerle bakmadığımız, üstüne üstlük dış politikayı naçizane on yıllardır yakından izlediğimiz için Madrid zirvesinin haftalar öncesinde defalarca söyledik. Son derece haklı olduğumuz ve makul gerekçelerle akıllıca bir pazarlık kozu olarak da kullanabileceğimiz, sonuçta da bir şeyler elde edebileceğimiz bir konuda yine ve yeniden aynı hamaset ve yüksek volümlü siyasi propaganda aymazlığına başvurduğumuz için yine mahcup olacağımız bir sonuca doğru sürükleniyoruz. Görürsünüz, son anda çark edip kolayca ikna edecekler. Masada ütüleceğiz dedik. Kahin filan değiliz. Olayları soğukkanlı ve objektif analiz edebiliyoruz da ondan. Madrid'e giderken olayı şu listeyi masaya koyuyorum. Bu teröristleri iade etmezseniz İsveç ve Finlandiya'nın önündeki barikatı kaldırmam diye sunarak pazarlık edemezsiniz. Üstelik de bunun olmayacağını bile bile. Elin oğlu, elin ülkesi, senin gibi açarım bir telefon istediğim mahkemeden, istediğim mahkumiyet veya sınır dışı iade kararını çıkartırım rejimiyle yönetilmiyor ki. Zirve sonrasında hem Stockholm hem de Helsinki yöneticilerinin yaptıkları açıklamalara bakarsanız bunu görürsünüz. Özetle, mealen, evet ilke olarak mutabıkız, evet memorandum imzaladık ama bizim parlamentomuz ve bağımsız yargımız var. Onlar ne derse o olur. Bize bu konuda kimse talimat verir gibi konuşmasın anlamına gelecek laflar ettiler. Bu süreçte dönen yoğun pazarlıkların bir parçası olan ABD'nin Türkiye F-16 satışı konusunda da Joe Biden mealen benzer bir şey söylüyor.
Evet, bu satış için gereken tüm çabayı göstereceğim ama bizdeki başkanlık sistemi Türk usulü reislik sistemi değil. Sonunda senatonun dediği olur diye de ekliyor. Yanisi şu. Memoranduma imza atan 3 ülkeden ikisi kendi ülkelerinin istediğini çatır çatır almış olma sevinciyle ülkelerine dönerken biz 10 maddelik vaat ve temenniler dizininden başka bir şey alamamış olduk. Ve dikkatinizi çekerim. Sonuçta moderatör rolü oynamasına rağmen o memorandumda imzası olmayan NATO Genel Sekreteri ile ABD Başkanı hiçbir sorumluluk üstlenmiş de olmuyorlar. Sonuca baktığımızda Ankara'da yüksek perdeden efelenen şahsım Madrid'de birkaç saat içinde bir Biden selfisi, bir Boris Johnson şakalaşması, bir Niinistö tokalaşması dışında hiçbir somut kazanım elde etmeden soft bir zafer kazanmış, sözde muzaffer komutan edasıyla evine dönmüş oluyor. Güncel bir simgeyle tarif edersek bir nevi jelibon zafer yani. Kolayca dişe gelip parçalanmayan, sevimli, tatlı ama neticede ağızda birkaç dakikada eriyip bitiveren günlük bir sanal zafer. Aynı 1980 darbe rejiminin âli cenaplık edip Yunanistan'ın NATO'ya geri dönüşünü kabullendik diye içeriye sunduğu yenilgi benzeri. Aynı serbest dolaşım ve gümrük birliği vaadiyle kandırılan ama sonuçta onlar ortak biz pazar formülüne razı edilen son 30 yılın iktidarlarının kandırıldığı gibi. Aynı 2004 Kıbrıs referandumunda siz Türklere Annan planını onaylatın, her şey istediğiniz gibi olacak diye kumpasa getirilen Türkiye Cumhuriyeti ve KKTC gibi. Sonuçta Rum kesiminin AB'ye jet hızı ile tam üye olmasını şaşkın şaşkın izleyen zamanın bugünün iktidarı gibi. Aynı vize serbestisi yalanı ile uyutulup milyonlarca sığınmacının yükünü sırtına aldığımız o gaflet süreci gibi. Daha sayalım mı? Yerimiz yetmez. Ama bu tür dik durduk masaya yumruğu vurduk, aldık geldik mealinde yalanlarla kamuoyunu kandırma örneklerinden gına geldi artık. Ekonomisinin 70 değil 7 sente bile muhtaç ve buhran boyutlarında bir felaketle karşı karşıya olduğu, demokrasinizin siyasi itibar anlamında küme üzerine küme düştüğü, adaletin ağasının bile ortalarda dolaşmaya utandığı bir ülke olursanız masalarda böyle kolayca ütülürsünüz işte. Bundan bir zevk aldığımız filan yok, sizden daha çok kahroluyoruz. Bakın yarın o yukarıda zikrettiğimiz Kıbrıslı Rumlar da NATO'ya başvursa bu tablo karşısında aynı jelibon dış politikayla diklenir, aynı şekilde ikna olur, dönüverirsiniz. Ehil insanları monşer diye aşağılayıp Marva Hanım'ın kızından gayri resmi tercüman üreten sistemle hiçbir ciddi sorunu çözemeyeceğinizi anlayın artık. 1 Temmuz Cuma, Bir Gün Gazetesi, Zafer Arapkirli, Jelibon Zaferler.